Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stick War Legacy oynuyoruz.
Ben
Ve yanımda Nazlı da var. Yani benim arkadaşım oluyor. Ee, hoş geldin Nazlı.
hoş bulduk. Şey, oyunun nasıl yani?
Yani oyun çok basit aslında. Böyle ıspartalar falan çağırıyorsun ve karşı takımın heykelini yıkmaya çalışıyorsun. Ama bu son direniş olduğu için boss olacak. Bir tane yaratık olacak. Ve o yaratık da bunu kırınca gerçekleşiyor. Bir tane adam düşüyor. Yani bir tane şey düşüyor ve kocaman böyle şey geliyor.
Anladım.
Ve ben
Peki bu oyun senin için eğlenceli mi yani?
gerçekten eğlenceli bir oyun.
Çünkü ben de yüklemeyi düşünüyorum da o yüzden.
Stick War Legacy. Aslında çok oyunculu da var.
Vay be.
Ee,
Bence böyle bunları anlattığına göre bence oyun kesinlikle güzeldir.
şimdi ben İsparator indirmem lazım. Benim buzlu şeyim olduğu için kostümüm. Bunları buz yapıyor yani vuramıyorlar bile.
Peki takipçilerin gerçekten seni seviyor mu?
Bence seviyorlardır. Sizce seviyor musunuz arkadaşlar?
Yorumlarda belirtin.
Aa, tabii ki. Sonra boss çıkacak ve onu yenmeye çalışacağız. Ve benim her şeyim full şu anda. Bak özelliklerime.
Vay, gerçekten. Bu oyunu bayağı fazla gün oynuyorsundur.
Evet, bunu şu anda üç ve mücadeleyi de yani turnuvayı da üç, dört, beş kere falan, beş altı kere bitirmişimdir.
Vay be. Gerçekten benden bayağı fazlaymış.
Zaten sen hiç oynamadın ki.
Evet, doğru.
Bir göz korkutması yapalım. Merhaba. Ee, burada devler var, büyücüler var.
Vay be. Yani ejderha var mı?
Ejderha tabii ki yok.
Ya keşke olsa, madem her şey var bir de ejderha olsa iyi olurdu.
Yani <laughs> ama Stick War Legacy'de ejderha gelir mi bilmiyorum.
<laughs>
Bir sormak lazım yani. Benim şu an her şeyim full. Bak heykel.
Peki şu an boş boş mu duruyoruz? Bir şey yapmıyor muyuz yani?
Hayır, şu anda e, kasılıyoruz. Şu an madenciler şey yapıyor, çalışıyor. Bize altın veriyor. Bu altınlardan da şey diyoruz. Ispartalı falan. İşte ben vurdum. Kaldım öyle. <laughs> Kalırsın öyle.
Peki sen Brawl Stars oynamış mıydın?
Oynamıştım. Hatta çok iyiydim. Ama yani artık yani kötü oluyor. Yani oynay oynadım ama yani şu anda yeni yeniliklerin olduğu ne olduğunu bilmiyorum. Aa, yeni. Bayağı bir kılıç spamlamam lazım. Ay dur, büyücü spamlayayım. En iyisi büyücü.
Büyücü nerede? Bunlar çok can sıkıyor. O yüzden bunları öldürelim. Öldür onları okçu. Aa, ay kılıççı. Aferin. Ama o boss'a bir tane kılıççı yetiyor.
Vay be.
Bir tane İsparator yetiyor. Benim için. Bayağı bir şey var yani. Şu normal geçmiyor.
Yani say say bitmez diyorsun değil mi?
Yani say say bitmez. Yani. Yani say say bitmez.
Yani ben öyle düşünüyorum.
Ben.
Peki, peki sen bu oyunu gerçekten seviyor musun? Yani bayağı güzel değil mi?
Evet, bayağı güzel bir oyun. Sonra kaybedebiliyorsun ama şey çağırmasınlar. Düşman şey çağırmasın. Dedi ona. Takviye kuvvetleri çağırmasın. O zaman bir tane dev spamlayalım. Bak bu da büyücü. Minyonlar falan çıkarıyor.
Vay be.
Bak şimdi. Ne yapacağım? Bak.
Ne? Sen devam et.
Bak. Bak şimdi dev. Burada şu an devimiz. Bak ne yapıyor.
Vay be.
Şu an ben onu kontrol ettiğim için şey oluyor. Büyücüyü de göstereyim sana. Büyücü de şöyle şeyler atıyor ve şuradaki gördüğün siyah şeylerden, adamlardan spamlıyor. Bak şimdi.
Vay be.
Büyücü de böyle.
İnanılmaz bir şey.
Takviye kuvvetleri bence geçeriz. O yüzden hızlı yapıyorum. Şu an arkamda durmasınlar. Dur bir dakika, bir dakika.
Şu an bence devi kontrol etsek bayağı iyi olur.
Evet, dur.
Devi kontrol etsek bence bu iyi olur.
Evet, devi kontrol edelim. Yanlış bastım. <laughs> Yani şeyler yokken bastım. Takviye kuvvetli olacağına basabilirsin. Bu heykel yıkılacak. Bak o sahneyi izlemen lazım. Çok güzel bir sahne. E şimdi takviye kuvvetleri çağıracaklar. Dur dur dur. Şimdi geri çekil. Geri çekil. Geri git. O heykelin yıkılmaması lazım. Takviye kuvvetlerden sonra onu yıkacağız. Şimdi saldır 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 saldır. Saldır şimdi. Bizimkiler yener zaten. İnşallah. Bayağı bir kılıççı okçu spamladım. İnşallah yenerler yani. Bu devin şeyi geldi mi? Ah, bak nasıl uçuruyor Ispartalıları. Bir de öldürdük şimdi böyle şeyler çıkıyor. O para alıyor. O kostüm sayesinde. Bir milyon para alıyor. Sen şu an bir, şimdi kılıççıyı kullanıyorsun.
Kazanacaksınız yani. Çok kolay kazanırsınız. Çok kolay kazanırsınız. Spamla. Minyon spamla. O minyon spam çık. Sınırsız minyon spamlayabilirsin onunla. Ama şey
Gerçekten oyun bayağı iyi. Şu an anlattığın.
birkaç tane spamlayabilirsin. beş altı tane spamlayabilirsin. Şimdi ee, oh, bak. Şimdi bir tane sahne geliyor, tamam mı? Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Gerçekten. Şu an tüylerim, tüylerim diken diken.
İşte sahne geliyor. Sahne geliyor.
İş bitti. Al.
Bak şimdi arkadan ne gelecek?
Ne gelecek? Oha.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Ben şimdi alıyorum burada.
Gerçekten.
Ispartalı. Sadece bir tane Ispartalı'yı yeneceğim bak. Sadece onların dikkatini dağıtması yeterli. Allah dur dur dur. No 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 no. Bak baksana ne kadar gitti. Saldır dev. Allah. Karşıya geçmem lazım.
Bence devi kontrol et. O daha iyi olabilir.
Ama devin canı çok az. Bak geçtim şu an. Bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan. Çünkü devlerin yanı bu. Bak dev öldü mesela şu an.
Yapma.
Ama tek bir Ispartalı'yı...
Bence şu an birazcık okçuları çağırmak iyi olur.
Hayır hayır. Ben bunu Ispartalı'yla çok kolay yeneceğim. Ama şu an arkaya geçmem lazım ama geçemiyorum. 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 <laughs> Tamam. Geç, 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 geç. Tamam şu an saldıracağım. Tekrar ben saldırmak. Tamam. Tamam tekrar böyle. Bazen
Şu an boş bir yere vuruyor.
evet ben
Ve biraz da büyücü çağırmak gerekir değil mi?
ya bak bu sahne gibi. Bu ikinci sahne. Bak şimdi.
Daha hala devam mı ediyor?
Evet. Bak şimdi.
Vay be.
Gördün mü? Çok güzel bir sahne.
Gerçekten oyun muhteşem bir şey.
Çok.
Seni bu konuda gerçekten tebrik etmem gerekir Nisa.
Şimdi oynayalım.
Bu sefer de ben oynayayım.
Tamam oynayalım. Tamam başlangıç.
Bir tane Isparta çağıracaklar. Yani bu
Ispartalı hangisi acaba? Göstersene.
Ispartalı bu. Şimdi onlar Isparta çağıracak bir tane. Onları şu an çağır, çağıramıyorsun. Baksana altının yok.
Aa.
Orada altın var. Şimdi bizimkiler onları yıkacak. Gördün mü? Ispartalı geldi. Şimdi biz yeneceğiz onları. Sonra biraz korkutmaya gideceğiz. Sonra onlar e, arkaya gidecek. Sakın onları kullanma. <laughs> Yoksa gerçekten kötü olacak.
Peki şimdi saldırıyor muyuz?
Tamam. Biraz kaçalım. Bir tane büyücüyle onları yenebiliyoruz biliyor musun?
Gerçekten.
Gerçekten. Ama şimdi evet. Tamam bitti iş. Bir tane büyücü spamlıyoruz şu an. Büyücü çağırıyoruz. Mesela madenci spamlamaya pek gerek yok. Şimdi onlar saldırmaya gelecek. O yüzden saldırı yapalım. Madencilerimizi koruyalım. Ee, sonra madencilerine odaklanacağız. Ama madenciler kaçacak. Çünkü şöyle, şunu yapıyorlar. Ve o zaman felaket işte.
Ve hala kimse gelmiyor.
Ve iş bitti. Büyücü geldi. Büyücü gelecek şimdi. Geldi. Nerede lan büyücü? Bak büyücümüz geldi. Tamam sen kontrol et büyücü. Bak düşman takviye çağırdı. İki dakikada yenersin. Sadece biraz kılıççıya ihtiyacım var. Biraz kılıççıya ihtiyacım var.
Sanki biraz abartmadın mı?
on beş tane kılıç spam. Ya onlar madenci, onlar zararsız. Ya o Spartalılara vuracaksın. Ispartalılara vuracaksın. Aynen vur öyle. Şu an süresi var onların. Büyücü spamı. Tekrarla. Gördün mü? Bilmiyorsun şu an. Kontrol de edebiliyorsun.
Nasıl yani?
Gel kontrol ediyorsun bak. Öldürüyorsun. Bak şu an bütün Spartalıları öldürüyorsun.
Yani bayağı iyiymiş.
Gördün mü?
Şu an şunu kontrol etsem olur mu? Kılıççıları.
Kılıçları kontrol etmene gerek yok ya. Büyücüyü kontrol etsen yeter. Tamam artık kaleye iş bitti ya. Kaleye saldırabilirsin. Minyon spamları.
Hayır annem.
Yani.
Ha, kazandık mı?
Evet kazandık.
Ne oldu? Çok kısa bitti.
Evet.
Yükle istersen şimdi.
Hı?
Yükle.
Tamamdır. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın.
Ve yorumlara da nasıl oynadığını artık yazarsınız yani.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ben bir şey söyleyeceğim ama Nazlı'nın duymaması gerekiyor. <laughs> Arkadaşlar, eğer buna kırk like gelirse Nazlı'ya kışkırtma çekiyorum. Nazlı'ya kışkırtma çekiyorum. kırk like gelirse arkadaşlar.
Sen ne diyorsun? Bu ne cüret?
<laughs> Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bakın kırkta Nazlı'ya kışkırtma çekiyoruz.
Aa tabii kesin çekersin.
<laughs> Çekerim.
Kes.
Vallahi çekerim.
Kesin çekersin, merak etme.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.